Eğer Allah bir kulu severse dua edişini dinlemek için onu bir sıkıntıyla sınar. Başka bir inanmayanın sesinden hoşnut olmadığı için de başka bir rivayette diyor, şuna ne istiyorsa verin de sussun artık diyor. Biliyor musunuz? Demek ki samimi, içten gelen bir inleme, bir dua şekli Allah Azze ve Celle'nin en sevdiği meselelerden biri. Anladık mı? Yusuf peygamber kuyuda neden tutulmuş? Bir gün camide yakaran birisini gördük. Yanındaki dedi ki bak dedi bak. Eski zaman evliyaları da aynı böyle dua edermiş diyor o yakaranı görünce. Yani yakararak dua edebilmek bir mertebe meselesidir. Yusuf peygamber o böyle bir mertebedeki insan olduğundan dolayı onun dualarından melekler hiçbir şeyden lezzet almadığı kadar lezzet alıyor. Allah Azze ve Celle Yusuf'u kuyuda neden sıkmış anladınız mı? Bir şeyi sıktığında neyi çıkar? Özü çıkar. Demek ki Allah Azze ve Celle haşa ızdırap çeksin diye sıkmıyor. Bizim kömürlerimiz elmasa dönüşsün. Bizden elmaslar dökülsün. Yani bizim özümüz dışarıya çıksın diye Allah Azze ve Celle ızdırabı bu hüznü bizlere yaşatıyor.